Çam poleni yapacağız. Nasıl toplanır ya da nasıl saklanır arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde bakın, bu şekilde açı, açılmışlarını toplamayacaksınız arkadaşlar. Bunlardan hiçbir şey çıkmaz. Şöyle içi sarı sarı gözükenlerden daha iyi olur arkadaşlar. Biz bunları göstermek için koyduk. Şimdi yapımına geçelim arkadaşlar.
Için hazırlan.
Arkadaşlar bu süzgecimizde bütün polenlerimizi eliyoruz. Arkadaşlar bakın bu şekilde altına dökülenleri. Bunu iki defa eleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın sarı olanları polen. Öbürleri biz tekrar elediğimizde kalacaklar arkadaşlar. Sarı olanları polen. Arkadaşlar biz ilk eleğimizden eledik. Bakın şimdi ikinci daha ince olan eleğimizden eleyeceğiz. Arkadaşlar bakın bu kadar şey çıktı. Arkadaşlar biz süzgeçten üç kere geçirdik. Şimdi bakın bu şekilde oldu. Şimdi kavanozumuza dolduruyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın biz kavanozumuza doldurduk. Bu kadar çıktı bizimki. Arkadaşlar tüketilmesine gelirsek bir çay kaşığı polenle bir su bardağı sütü ya da bir çay bardağı polenimizle bir yemek kaşığı balı karıştırıp tüketebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar gripe, soğuk algınlığına, bronşite iyi gelen bu polenimizi size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.